Site'da biri.
Bir side bir Heaven'dı.
Nice oğlum.
Aldınız.
Geliyorum dostum. Main aldılar değil mi?
Heaven'a çıkacağım.
Main yok reis, main yok.
Bir teke bırakmış olabilirler.
Taretine geldi.
Hemen altı sağda.
Heaven sağ.
Çok iyi.
Nice oğlum.
Nice oğlum. Bir daha olur ok at.
on beş saniye, on beş saniye.
Bir tane daha öldü.
on beş saniye main'e koş.
Taret var Volkan abi full fight Heaven'da.
Heaven.
Arka gelir, arka gelir.
Main'e dikkat et.
Volkan abi kendini oyna, Turko bir can.
Okey. Şimdi.
Turko bir can.
Tamam tamam. Turret'ın kontağına Heaven'a pick alacağım.
Cendeyim. Okey. Yoğun.
Bir can.
Nova'da.
Sakin ol.
Turtu kıramaz, Turtu kıramaz. Turtu topla.
Kontağım açık.
Çıkacağım.
Nice! Çok iyisin hadi oğlum.
Nice oğlum. Zafer shift yürüyelim.
Bekle bekle bekle. Bunu vururuz.
Ok geldi.
Öldü. Pop
Nice oğlum.
Ultim var.
atıyorum, çıkıyorum.
At.
Under olur, under olur. Heaven'a bakıyorum.
Andre Musa, Andre Musa.
Heaven'a bakıyorum.
Under'ı yakıyorum oraya.
Cross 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 beraber.
Körüm.
Körüm. Nice.
Öldü, helal oğlum.
Kapıyı kapat.
Kuruyorum, kapıyı kapat.
Heaven, Heaven Killjoy.
Heaven heaven heaven.
Heaven'a smoke atıyorum.
Ultin var.
Ulti attım.
Bas.
Main'e bakıyorum.
Drone çıkaracağım beyler
Cross koyalım, cross koyalım.
Beraber cross hiçbir şey
Heaven'a. Heaven'a
Hiçbir şeyleri yok.
yapamazlar.
drone çıkaracağım, bekle.
Çıkıyor, çıkıyor.
Teklendi vur.
Tekli o.
Nice oğlum. Çok iyi helal.
Nice! Final alır.
Jett mid'de pick alıyor beyler.
Vine'dan
Jett mid'de A'ya
Hızlandıralım
koruyun beni.
girebiliriz.
o zaman.
Vine'dan koruyun beni.
Koruyorum, smoke verdim. Jen'e flash vereceğim gibi.
Andre Musa, Andre Musa survive
Giriyorum.
Flash attım bir tane.
attı. Sağ yok.
Kör attım.
Körüm.
Survive yaktım, survive yaktım, giremez.
Andre Heaven'a ok atacağım.
Körüm, körüm.
Körüm. Öldü bir tane.
Andre Heaven'da, Andre Heaven'da hala.
Yatıyorum.
Alp gel, Alp gel, Alp gel, Alp gel. Alp yürü.
Under heaven.
Nice oğlum.
Hala Under Heaven'da.
Sağda sağda.
Öldü.
Okey.
Aldım ben. Helal oğlum. Çok Abi.
Nice, çok iyisin oğlum.
Saydan knife atıyorum.
Atsana. Boşsa short'a flash atacağım.
Boş, boş, boş.
Short'a
Kayo, Kayo.
Short short.
kör attım.
Heaven
Smoke
Çıktım senle.
biri.
attım.
Kayo Garden'da.
Heaven var, Heaven var.
Heaven low, heaven low, heaven low. Pikleyecek.
Helal lurk geliyorum.
İkinci ultisi var.
İlci ultileri var kanka.
Heaven'a pikleyeceğim.
Bombayı kuracak biri lazım beyler.
Bombayı alacağım. Alacağım, alacağım, alacağım sakin.
Ver bana, ben kurayım.
Short öldü.
Çok iyisin.
Nice. Bombayı kuruyorum.
Baskıdan ulti zor atacaklar.
Short'u kırarlarsa ya da ulti atarlarsa biz kırıp oynayalım.
Heaven biri. Hop geldi.
Oku aldım.
Çözüyor yani. yüz vurdum Sova'ya. Sova'ya yüz vurdum.
İkisi de low.
İkisi de low.
Çok.
Bir tane flash'ım var, kuracağım.
Baby.
Geldi bir yakın. Vur, kurdum.
Kendime smoke verdim. Yanıma gel.
Çok iyi smoke. Geleceğim.
Kötü molly. Gelsene short'a move atalım.
Uğur biliyor oraya oynayacağımızı bu.
Evet evet.
Bilsin.
Atıyorum flash.
At.
Çıksana.
Saldım.
Çık çık çık. Knife attım, Gen'e gireceğim. Heaven'a pop geldi.
Yetmiyor.
Under Heaven iki bile yapabilirsiniz ha.
Oynuyor.
Kanka çok kötü kaldım. Short'u gap aldım.
Main geliyor herhalde lan.
Under'a attım. Main operatör.
Main.
Main A W P. Diğeri de Heaven'da, diğeri de Heaven'da.
Gel hemen pikle, heaven'a pikle.
Heaven o, Heaven.
Sağa yürüyor.
En sende. Nice oğlum.
Nice!
Nice.
Helal lan. Helal Zafer.
Helal oğlum.
Bekle.
At main'e.
Hazırım.
At.
Attım.
Nice.
Çok iyi. Flash'ım var benim de, geldim.
Nice oğlum.
Backside'a, backside one way attım.
Tamam, default'a molly açacağım. Default'a molly açacağım.
At. Geldim sendeyim.
Attım default'a molly. Flash atıyorum, oynuyorum şuradan yukarıdan.
Backside sol.
Backside, backside.
Atladım.
Beraber solda.
kırk. kırk.
Nice!
Main'e smoke attım.
Jet dash attı. O da öldü.
Nice oğlum.
Bu da main'deydi.
O da oradaydı. Flash atmıştı.
Bomba burada ya.
Ben her şeye rağmen sağınıza bakıyorum.
Öldü.
Nice oğlum.
No!
Volkan çok iyi oğlum.
Var, hype yap, hype yap.
Allah
Molly attım. Kör yedim.
girecek.
Sakin sakin retake atalım.
Atmıyorum hiçbir şey.
Helal oğlum.
Bas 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 bas.
Spike bende, spike bende, spike bende. Smoke bitmek üzere, dikkat et.
Tamam geldim.
O da öldü.
Smoke bitecek. Cross koy.
Heaven'a bak gibi.
Bakıyorum.
Drone çıkaracağım birazdan.
Hemen aldım.
Bekle, shock dart atacağım sağa.
Hemen öldü. Kör attım, kör attım.
Orada kırk kırk. Nice!
Cende cende.
Bitmedi bitmedi.
Aa, bitmemiş oğlum.
Nice.
<laughs>
<laughs>
Helal lan Turko.
Nice oğlum.
Zafer.
Nice oğlum.
Under'ı yakıyorum. Right click attım bir tane. Öldü.
Nice oğlum.
Cem biri.
Helal lan.
O da öldü.
Underriven'a pikliyorum.
Pikliyorum. Short olur, dikkat et, hiç gözükmedi.
Smoke da olur.
Ve sol
Main sol, main sol,
E,
sol sol.
main kaldırırsın.
main sol, main sol, main sol.
Taretin var.
Pikliyor şu an. Pikleyecek Turko. Shoulderladı. Pikliyor. Pikliyor. Oturuyorum.
Turret'ın var.
Nice. Helal oğlum ben sana.
Helal lan size.
Gelmedi.
F yedim. Yedim yedim.
B M'ne
B M'ye smoke atıyorum, B M'ye
Shoulder'la.
knife atıyorum. B M'ne knife atıyorum.
smoke atıyorum.
Görüm.
Ok verdim ok.
Hepsi hepsi galiba. Bingo olmalı.
Kill kill kill'i.
Knife'ım düşüyor.
Öldü bir tane.
Giriyorum smoke'a.
Mole attım.
Nice.
Nice.
Bir ayında Turko'ya kalıyor ve Fire Flux beş bir geriden gelip ilk haritayı kazanmayı başardı.
Nice.
Knife de geldi.
Ok geldi.
Kanka orba aldılar.
Kapı açık mı Uğur?
Bir bakıyorum.
Kapı açık mı?
Kaya ultileri var. Kaya ulti bastı.
Dönüyor.
Oynuyor aya.
Tarıyorum. Deşledi.
Kapıyı niye aç?
Backside olur, backside olur.
Right gelir.
Dört dikkat et.
Vuruyor.
Direkt geldim.
Backside çıkacak, backside çıkacak.
Backside'a bakıyorum.
Molly vereceğim Zafer.
Flash'ım var. Ver bakalım. Körüm.
Körüm.
Pikleme, pikleme. Molly verdim.
Beklemiyorum.
Voley atıyorum ben de o tarafa.
Flash pick atacağım buradan. Kör olma.
Mayına smoke açtım.
Var mı önüme flash?
Bekle,
Ulti basıyorum.
Hepsi
atacağım ben, geliyorum.
Giriyorum ben
Geliyorum,
yedi, hepsi yedi.
flash'a.
atacağım.
Yok önümde. Ultiyi bekliyorum.
Ulti geliyor.
Kırılmaz attım.
Taşta, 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 taşta.
Flash öldü.
Ta double door, double door.
Smoke bitti, smoke bitti.
Heal var mı Zafer?
Double door bir tane daha.
Double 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 da biri.
Double baba. Kırıyorsun o.
Nice.
Helal oğlum.
Dönüyorum Turko.
Dön bu.
Respit olur.
Backside, backside, jet backside, jet backside.
Backside bire. Her şeyim bitti.
Görmüyorum burada.
Diğerleri çıkamadı galiba. Elbow'a bak. Elbow bak.
Midi vuralım vuralım backside'ı.
Bir elbaba baksın.
Çıktılar.
Flash'la çıkıyor Volkan abi.
Çık çık.
Körler körler.
Silahım bitti. Side'da biri kick bir de. Side side side.
Yanındayım.
Knife geldi yine. Ok geldi. Oku kıramadım. Kanka ses var bayağı.
Şuraya flash'la çıkarız ya.
Bayağı ses var.
Uğur açıl lan. Elbow yok kanka aç.
Yürüdüm.
Çıkmayalım ya, çıkmayalım.
Beyler beş A.
Gel akalım, gel backside'e geçelim.
Körüm körüm körüm.
Çıkmaz çıkmaz çıkmaz.
Kör değilim.
Rahat ol.
Ölüyorum kanka, bir canım var.
Fightlıyorum Turko, sen neyim?
Arka bakıyor.
Öldü.
<clears throat> Cypher main, Cypher main, lurk yok.
So bekle bekle.
Beklesene, heal alalım biraz.
Gel.
Nice, süper.
Gol atıyorum backside'a.
Çok iyisin oğlum.
Bekle, köpeğim var.
Double'lar al.
Bekle, kurtum var, açacağım.
Kamerasını kırdım.
Nice, sola
Kurt açıyorum şimdi.
Açsana, sağdan aç, sağdan aç.
bakıyorum.
Volum var mı main'e?
Sağda değil ki ulti. Götürüyorum.
Çözdürüyorum kanka.
Isırdı ısırdı.
Isırdım ısırdım.
Yap çözdürüyorum main.
Markladım.
Bir tane daha bir tane daha ulti içinde.
Bir de main. Main main seksen dört vurdum main'e.
Main aldım. Main aldım.
Arkam arkam.
Çözdü lan çözdü aldı
Nice.
Çözdü lan.
lan.
Jack.
Atmadı. At, atıyorum.
Gel gel gel. Atacağız gel. bir, iki, üç.
Atıyorum.
Görüm.
Reis bakıyorum.
Ulti basacağım.
Gerideler.
Sal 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 burayı. Basla ulti.
Basamadım. Double'ların
Öldü. Volkan abi pikliyorum.
Heal alamıyor. Heal at, heal at, heal at. Kapan heal at.
Cypher da orada, gelsene.
Alamıyorum.
Kapan heal at.
Knife yedim, knife yedim.
Gel gel gel.
Bekle.
Tamam birazdan bekle kill'i.
Bu nerede?
O da main'de herhalde. Ulti basacağım bekle.
O da yok.
Main'de main'de.
Bekle ulti basacağım. on saniye.
Bas ulti bas.
on saniyede pikliyorum pikliyorum pikliyorum. Sağda sağda sağda.
Yok attım.
Sağda.
Yok attım.
Nice.
Nice.
Bo, bo, bo!
Reload'a girecek son mermisi. Yapalım.
Kurduruyorum.
Diğer wall bitti.
Sağdan pik alan var.
Wall bitti.
Sağdan pik alan var.
Wall bitti. Wall bitti.
Kurdu kırdılar kanka.
Kırdı. Tamam sakin ol. Sakin ol. Wall geldiğinde oynayacağız buraya.
Ben double'a gidiyorum abi. Saldım post plant.
Yapalım.
iki mid, iki mid. iki double door gelecek.
yüz ellisi var. yüz ellisi var.
Backside backside.
Bir side, iki double door.
Arka side'da.
Sağ sağ.
Öldü.
Nice. Nice.
Öldüler öldüler. Kurabiliyor musun?
Vurdum.
O da buradaydı. Bana damage attı.
Backside'a bak.
Backside'daydı. Dikkat et. Nice.
Yok lan. Ok geldi.
Kırdım.
Ay çok iyi.
Cypher tünelde.
Pikliyor.
Nest var.
Bak öldü.
Öldü Nest.
Beyler bir anda A split dönersiniz bu arada.
Cypher'a peekleyelim gel.
Main'i aldım.
Çille çille çille.
Sağa bakıyorum.
Yapalım A split ya. Gelin.
Hiçbir şeyim yok.
Volkan abi sola flash açacağım biliyorsun.
A'da zehri bitecek. A'da zehri bitecek. Bu şu an oynarsınız.
Atıyorum flash'ı. Arka pikliyor.
Mid pikliyor mid.
Arkada arka.
üç mü?
Wall açtım.
Bekle.
Körüm.
Biri şurada.
Cypher yok. iki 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 iki.
iki iki iki.
Kapan kapan. Nice.
Nice. Jack.
Helal lan çok helal. Helal.
Bastım ultiyi, go. Duran Duran.
Bitti. iki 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 iki.
Ben bir tık late oynayacağım.
Side'da.
Silver'sa biri. Oynayamıyoruz, molly var.
Oynuyorum.
Stairs'ta, stairs'ta. Tüp içinde.
O da öldü, flash attım.
Double door geldi.
Kaya tüpte, kaya tüpte.
Kör oldu.
Solda öldü.
Nice oğlum.
Oğlum helal lan.
Kör olmadı. Backside backside.
Vur double bekle vurma. Vurma bıçak yiyeceğim vurma ne olur vurma.
Beklemiyorum.
Ne olur. Bana bakıyor ya.
<laughs>
Double'da.
Isırdım jeti.
Oğlum bir tane de elbow önü var. Elbow önü var.
Double öldü.
Cypher öldü bu
Nice oğlum.
Double smoke bitti, double smoke bitti.
arada. Sova Nest'teydi he.
Viper A'da ulti.
Viper A'ya ulti açmış.
Sova
Sova
Koşuyorum B'ye, B'ye koşuyorum.
Nest'teymiş.
Nest'teyse C T kırık gelmiştir.
Gel B gel, B gel, B gel. Biliyorum.
Kırık gelmiştir.
Uğur A'ya geldim ben.
Biliyorum.
Yo yo B'ye git ya, geliyorum.
B gel, B gel.
B'ye gidin beraber.
Kurduracağım.
Kurdur aynen çok iyi.
Nice, C T'ye bakıyorum.
Atıyorum şu an flash.
O da orada.
Kapan kapan kapan.
Alp.
Yattım yattım.
Konta.
Yattım.
Kapan, time'a patlar bu bomba. Çok uzak adam.
Yerimi, yerimi hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapma, yerim çok iyi.
Beyler ben çık.
Nice.
Nice.
Kiwi'nin bu son vuruşuyla birlikte ikinci haritayı da kazanmış oluyor. Çok rahat. Sadece beş round kaybettiler ve bu beş round biliyorsun dört sıfırlık e, seriyle hani kaybedilmiş.
Evet, yani on üç birlik bir maç sonu var. İnanılmaz yani. on üç bir zaten kazanabiliyorsanız, daha doğrusu oynayabiliyorsanız evet, her haritayı kazanırsınız rakibinize karşı. Ve
Hazır şu an smoke.
Bekle.
Aç wall'u. Aç wall şeyi. Kurtu.
Ben de hazırım.
Verdim smoke'u.
Kapadım bunu Zafer.
Evet geldi.
Bekle, bekle.
Ben nade attı. Kamera var.
C T smoke'u da verdim.
Oynayacağız yine, yine oynayacağız.
Default tutuyorum şu an. Side'a boru tutuyorum.
Kamerayı kırdım. Buraya nade atacağım.
Stun yedim. Elbow bridge, elbow bridge.
Go gibi.
Side'a flash attım. Sol yakına attım flash'ı.
Atıyorum side'a boru. Attım side'a boru.
Elbow'da.
Side
Flowers, flowers.
Öldü.
kör kör kör.
Öldü.
Nice.
Nice guys.
Ben de girdim.
Frenzy'yi alayım. C T'ye kontanla çıkarım.
C T'ye şuraya saklanacağım.
Heaven'a shoulder atıyorum.
Okay.
Çok iyisin oğlum benim. Çok iyisin.
Nice oğlum.
Heaven'da Heaven'da.
Heaven'da.
Geldim oğlum geldim.
Ben çıkamıyorum oraya.
Bittiler oğlum.
Nice oğlum. Let's go.
Bittiler.
Zafer default'a flash at, flash at, flash at.
Bekle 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 uzağım. Attım default'a flash.
Pillar olur, pillar olur.
Sağ smoke attım beyler garip.
Backside trigger discipline yapar.
Kanka bir kutu çıkar, kurt çıkardım şuraya. Sakin olun bir.
Çıkar çok iyi kurt.
Heaven,
C T'de.
C T'de.
C C.
C T.
Tamam bekle. Smoke var üç saniye beyler. Tam tak önüme bırakacağım Turko'yu.
Şuraya atsana. Tamam o da olur.
Hayat.
Ah.
Ses.
Stunlıyım.
Nice.
Sollu gel, sollu gel.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Nice.
Heaven'ı geldi galiba.
Çok iyi. Ulti bombayı da aldı. Ulti de agro oynayın. Uğur'un yerine girin. Uğur default'ta yat sen.
Ben aldım, ben aldım C T'yi.
C T'deyim. C T'yi aldım.
Yat Uğur.
Okey, saldım ben buraya bakacağım.
Biriniz Heaven'a falan bakın ya da arkaya.
Atladı, under, under.
Körüm full.
Stun attılar bana.
Çıktı, çıktı.
Stern ikinci kill de alıyor. O kaldı. Bir wallbang hasarı da var. Arkasından gelen ilk rakibi gördü. İlk de buldu.
O birebir. Oh!
Turko!
Helal lan sana.
Kral!
Turko neler yapıyor? Döne döne site içerisinde inanılmaz bir clutch kazandırdı takımına.
Ya A'ymış pardon A.
A Heaven'da, A Heaven'da.
A Heaven'da. Gel pikle.
Körüm. Bir
Hızlanıyorum.
Ulti bastım, ulti bastım.
tane daha vardı biliyorum.
Heal
Ulti bekliyorum.
Raptors'a flash attım.
atsana Turko.
Flash attım.
Görüm.
Heal atsana bana biraz.
İki var. Omen Bridge. Omen Bridge.
Bridge pillar, pillar, pillar seksen.
Pikliyor pillar.
Altında.
Pikliyor pillar.
Nice.
Öldü.
Öldü.
Nice.
Yine attı.
C T flash attım.
C T geldi.
Yat yat.
Heaven'a geldi. Ben vururum bu arada bunları.
Çıktı Even.
Evet.
Oynayacağım.
O da.
Öldü. Bir daha. A
Ultisi var.
Ultisi var.
C T var,
Pike vur.
Oynamıyorum, altına geldim.
ultisi var.
Ultisi var.
Nice oğlum.
Nice.
Let's go.
Nice.
Onun ultisi var ha.
Pikliyorum abi.
Dur dur peekleme oraya, peekleme. Side deneyelim şuradan gel.
Trap attım. Cypher da burada la. Cypher, Sage, Raze burada.
O zaman bayağı oradalar.
Tamam.
Flashback.
Bridge de burada.
Bir tane öldü, bir tane daha var.
Öldü be, öldü be. B gel, B gel, B gel.
Bir tane daha, bir tane daha.
Heaven'da o da. Helal oğlum. Gerek yok.
Bu oğlum.
Nice.
Bu bu.
Nice oğlum helal. Fazla açılma göremiyorum.
Önümde, önümde bridge.
Yürüyeceğim, yürüyeceğim.
Yürü yürü yavrum.
Mid yok, mid yok başka.
Main'e aldım.
B main var lan.
Tamam bak ya.
Bomba.
Nice oğlum. Bomba.
Bir tane daha öldü.
Nice oğlum.
Bomba mı? Döndüm.
Trap burada.
<clears throat> Bizdeydi. elli iki last China'daydı, tip attı bir yere.
Nerede? Nice oğlum.
Nice.
Çakın kaybetti ya.
Aman koyayım.
Vuramadım.
Turko.
Uçmuş rampaya, rampaya geliyorum
Adam
Flash attım
Zafer.
Heaven'da.
rampaya.
Beni biliyorlar ha. Şuraya trap
Smoke da
Wall açtım.
attım.
attım rampaya.
Zafer çıkalım shift. Kapadım wall'umu.
T P attı Raptors'a lan herhalde.
Öldü öldü.
Nice. Flash attım bir.
Uğur yakın.
Heaven oynar.
Kırdım. Molly verdim dostum.
Geliyorum Heaven'a. Geliyorum Heaven'a.
Wall açtım.
Rap attım çıktım. Yürür.
Sağda olur. Nice. Çak.
Aa geç. Stun attı bir de
Buna peek alak ya.
Survive
Gelin
kanka.
Wall açtım.
bunu.
atıyorum Turko.
Yukarı geçmiş olabilir, dikkat et.
China'da bakıyorum Volkan abi.
Be, Omen smoke öldü.
Beyler arka açılalım ya.
Smoke'lar öldü.
Saldım burayı. Körüm. Flash attım ona.
Bir tane daha.
Kör kör.
Geldim geldim. Bekle bekle bekle. Zafer bekle, yerim çok iyi. Bekle oğlum.
Bekliyorum dostum, kamera var.
Bekle, yerim çok iyi. Hiçbir şey yapamaz. G G beyler.
Geldi.
Nice.
Kiwi Stern'ı yakaladı ve E S A Open Fire All Stars şampiyonu huzurlarınızda Fenerbahçe'nin karşısında Fire Flux yeni kadrosuyla, yenilenen görüntüsüyle Fireflux'ı kutluyoruz. Muazzam bir şampiyonluk, gerçekten dominant bir şampiyonluk ve turnuvada sadece bir harita kaybederek bu şampiyonluğu
Go dummy, go beast on 'em. I go beast. Go deep, I O D on 'em. I O D. Apply pressure, put heat on 'em. Put that five zero zero degrees on 'em. five hundred degrees. Go dummy, go beast.